Herkese merhabalar. İyi bir annenin tanımı kime sorduğuna göre değişir. Burada en önemli olan şey çocuklarını sevmek ve onlara sevildiklerini hissettirmektir. Bu durumda asıl mevzu senin ve çocuklarının istekleridir. Eğer iyi bir anne olmaya çalışıyorsan en önemli konunun ne olduğunu belirleyerek başla. Disiplin mi, kaliteli zaman mı, çocuklarına fırsatlar sağlamak mı? Bunu belirledikten sonra temel kurallar belirle ve çocuklarının hayatında olumlu bir rol model olmaya çalış. Bunları yaparken unutmaman gereken şey ise çocuklarına yatırım yapmak için kendine de yatırım yapman gerektiğidir. Kendinle ilgilenmeyi ve seni destekleyecek, ihtiyacın olduğunda yanında olabilecek insanlarla ilişki kurmayı ihmal etme. İhmal etme ki sen de ihtiyaç duyduklarında çocuklarının yanında olabilesin. Bugünkü videomuzda nasıl iyi bir anne olunur sorusunun cevabını bulmaya çalışacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk yöntemimiz uzmanların onayladığı tavsiyelere uy. Test edilmiş ve onaylanmış ebeveynlik kitaplarını okuyarak çocuk gelişimiyle ilgili bilgi sahibi ol. Sonra olumlu davranışları desteklemek adına çocuklarından övgüyle bahsetmek veya kötü davranışı kontrol etmek adına tokat atmak yerine mola yöntemi veya farklı ıslah etme yolları gibi tavsiyeleri uygulamaya çalış. Nasıl iyi bir anne olunacağı ve sağlıklı, mutlu çocukların nasıl yetiştirileceği konusunda son derece fazla bilgi kaynağı mevcut. Ayrıca kendi annenden çocuğunun okulundaki annelere ve market sırasında arkanda bekleyen kişiye kadar herkesin bir fikri vardır. Tüm tavsiyeleri uygulamaya çalışmak sadece hüsrana ve hatta kendi ebeveynliğin hakkında kötü hissetmene neden olur. İkinci yöntem, açık ve kesin kurallar koy. Evinde işlerin nasıl yürümesini istediğine karar ver ve çocuğundan beklentilerini ona açık bir şekilde anlat. Bir aile toplantısı düzenleyerek kuralları dile getir ve kurallara uyulmaması durumunda karşılaşacakları sonuçları herkesin anladığından emin ol. Sonra buzdolabı gibi herkesin görebileceği bir yere bu kuralların bir kopyasını as. Kurallar net ve kısa fakat olumlu ifadeler olsun. Örneğin evde koşmak yerine ev içinde herkes yürümeli. Çocuklarının yaşına bağlı olarak kural ve cezalara karar vermek için onlarla bir açık oturum yapabilirsin. Buna çocuğun yanlış davranışları nedeniyle karşılaşacağı olası sonuçlara aklı erdiği zaman başlayabilirsin. Başka bir yöntem, yaptırımları uygula. Eğer çocukların kuralları çiğnerse onları kurallara uymaya zorla ve gerektiğinde yaptırım uygula.
Her seferinde gerçekleştirilecek adil ve uygun yaptırımlar kullan. Kuralları çiğnediği için çocuklarını terbiye etmek ille de sert olmak demek değildir. Merhametini ve mantığını kullan. Çocuktan ziyade davranışı eleştir. Başka bir yöntem, sık sık sevgini göster. Sarılma, öpme ve onama sözleriyle sevgini ifade et. Çocuklarına ilgi göstermen onlara kayıtsız şartsız sevildiklerini hissettirir. Ayrıca bu yüksek özgüven daha iyi okul başarısı, daha az davranış problemi ve çocuğunla aranda genel manada daha kuvvetli bir ilişkiyle bağlantılıdır. Başka bir yöntem, büyük çocuğunun seninle konuşmak istemesi için cana yakın davran. Çocuğunla iyi bir ilişki, sağlıklı iletişimle ve onunla konuşmaya açık olduğunu bilmesiyle inşa edilir. Havadan sudan dahi olsa çocuklarınla muhabbet etmeyi ihmal etme. Ayrıca ne zaman konuşmak isterlerse kapının onlara açık olduğunu anlat. Gülümse, uzak durma ve sık sık göz teması kur. Çocukların konuşurken tüm dikkatini onlara vermeye çalış. Konuşma bitene kadar televizyon veya cep telefonu gibi dikkat dağıtacak şeyleri kapat ve sessize al. Dinlediğini göstermek için söyledikleri şeyi tekrar et. Çocuklarına onları sevdiğini her zaman hatırlat. Başka bir yöntem, birebir vakit geçir. Çocuklarının her biriyle iyi ilişkiler inşa etmek için kaliteli zaman geçirmek önemlidir. Ancak her zaman ailece vakit geçirmek birebir ilgiye fırsat vermez. Her bir çocuğunla iletişim kurmak için kısa dahi olsa zaman yarat. Başka bir yöntem, desteğinizi gösterin. Bir anne çocuğun hayatındaki en önemli insanlardan biridir. Bu yüzden bu konumu çocuğunun duygularını anlamak için kullan ve onları değerli hissettir. İlgi alanlarını ve bakış açılarını geliştirmelerine yardımcı ol. Başka bir yöntem, tüm çocuklarını oldukları gibi sev. Her bir çocuğunla onların gururunu okşayarak ve terbiye ederek eşit sürelerde kaliteli zaman geçirmeye çalış. Ayrıca onları birbirleriyle kıyaslamayarak sağlam bir kardeş bağı oluşturmalarını sağla. Başka bir yöntem, eşinle planla ilgili işbirliği yap. İyi bir anne olma konusunda tutarlılık çok büyük bir şey olduğundan eşinin planınla ilgili seninle aynı fikirde olduğundan emin olmak isteyeceksindir. Kuralları ve akıbetlerini birlikte belirleyin ve ikinizin de bunlara uyduğundan emin olun. Başka bir yöntem, sağlıklı ilişkiler konusunda örnek ol. Eşinle, eski eşinle, aile üyeleriyle, arkadaşlarınla veya çevrendeki diğer insanlarla olan ilişkilerinde örnek olarak çocuklarına insanlara nasıl uygun davranılacağını göster.
Dinlemeyi, uzlaşmayı ve diğerleriyle paylaşmayı öğreterek onlara iyi bir arkadaş, eş olmanın ne demek olduğunu anlat. Başka bir yöntem, dürüst bir vatandaş ol. Bir rol model olmak temel davranışların ötesinde insanlığa kadar uzanır. Eğer iyi bir anne olmak istiyorsan iyi bir insan ol. İhtiyaç sahibi insanlara yardım elini uzat. Vakıflarda gönüllü ol ve mazlum insanlara müdafaa et. Başka bir yöntem, hatalı olduğunda kabul et ve özür dile. Mükemmel olmadığını ve kusurlarını kabullenen bir anne ol. Kendi yanlışlarını kabul etmek, çocuklarına hata yapmanın hatalarını kabul edip özür dilemeleri durumunda utanılacak bir şey olmadığını gösterir. Başka bir yöntem, kendini suçlu hissetmeden kendine vakit ayır. Arada sırada çocuklarından uzaklaşarak kendine vakit ayırma konusunda suçluluk hissetme. Bu, çocuklarına stresi yönetmenin ve kendine vakit ayırmanın önemi hakkında bir mesaj verir. Ayrıca ondan ayrı zaman geçirmek onların serbest kalarak kendi başlarına bir şeyler yapmayı öğrenmelerine yardım eder. Başka bir yöntem, kendini mantıksız beklentilerin içine sokma. Başkalarının üzerinde oluşturacağı baskının farkında ol ve bazı şeylere takılmamayı öğren ve sınırlarını kabullen. Süper kahraman olmaya çalışmak yerine yeterince iyi olmaya çalış. Son yöntemimiz ise eşinle sorumlulukları paylaş. İyi anneler her şeyi kendi başlarına yapmaya çalışmaz. Eğer bir eşin varsa ondan yükü paylaşmasını iste. Eğer bunalırsan dinlenme fırsatı bulabilmen için ondan daha fazla iş yapmasını iste. Ayrıca açmaza sürüklenmemek için ona yapacağı belirli görevler verebilirsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın, sevgiyle kalın, görüşmek üzere.